Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle sindirim bu 10 oldu. Sindirim sisteminin 5. dersi olan besinlerin emilimi ve emildikten sonra izledikleri yolla kalbe nasıl ulaşıyorlar, bunların konu anlatımını gerçekleştireceğim. Hemen başlayalım. Şimdi besinlerin kimyasal sindirimi diye burayı böyle yapmışız. Önce bir onu bir düzelteyim. Bir dakika bir bekleyin hemen. Emilim olacak orası. Şöyle hemen şak. Evet. Şimdi düzelt. Şimdi besinlerin emilimi. Bir önceki dersimizde besinleri biz monomerlerine kadar parçaladık. Monomerlerine kadar parçaladıktan sonra ne yapacağız? Şimdi o monomerleri olan maddelerin taşınma işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle arkadaşlar sindirim kanalında sindirilmiş besin moleküllerinin epitel hücreler tarafından kana veya lenfe aktarılmasıdır. Aha, demek ki besin maddeleri iki yolla taşınıyormuş. Bir, ya kan yoluyla taşınacak. İki, ya da lenf yoluyla taşınacak. Bakın bir, kan kılcalları ile taşınması ve iki, lenf kılcalları ile taşınması olmak üzere iki yöntemle taşınması gerçekleşecek. Peki bu taşınma nasıl oluyor? Kan kılcalları ile taşınan maddelere ben bakacak olursam bakın kan kılcalları ile glikoz, fruktoz, galaktoz. Yani o zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Kan kılcalları ile arkadaşlar monosakkaritler taşınabilir mi? Evet, monosakkaritler taşınabilir. Devam. Amino asitler, B ve C vitaminleri, mineraller, kısa yağ asidi zincirleri ince bağırsakta bulunan villuslar tarafından emiliyor ve kan kılcallarına aktarılıyor ve taşınma bu şekilde gerçekleşiyor. Tamam mı? Şimdi glikoz, galaktoz, fruktoz, amino asit, B ve C, kısa yağ zincirleri, mineraller, su bu yolla taşınma işlemi gerçekleştiriliyor. Şimdi diyor ki sen besini ince bağırsakta parçalanmasını bitirdin. Tamam mı? İnce bağırsakta parçalanma işlemi bittikten sonra hemen <clears throat> daha fazla şablon diyerekten şuradan şunu seçiyoruz. Renkleri özelleştir. Hemen şöyle ya şu rengin olmasını istiyorum da niye olmuyor bilmiyorum. Şuna da bir değil. Uygula dedik. Vallahi olacak gibi ya. Bakayım, vallahi oldu. Yeminle oldu ha. Kıpkırmızı oldu hatta. Bunun üstüne var ya siyahla efsane yazılır. Maviyle çok iyi yazılır. Morla çok iyi yazılır. Ama bu da çok kırmızı oldu. Bir rengini biraz daha değiştireyim ya. Şu an farklı bir renk yapalım. Kırmızı böyle çok göz yoracak bir renk gibi duruyor. Şuradan artıya basalım. Mesela şu renk olsun. Aynen. Bunu seçeceğiz. Şunu seçtik. Harika. Bir daha bunu seçtik. Uygula dedik. Uygula dedik. Uygula dedik. Harika. Tamam. Şu renge yazalım. Şimdi bak. Şimdi şurada arkadaşlar en alt sınır neresi? Beni gördüğünüz, yazıyı gördüğünüz sınır burada değil. Şurası da değil. O zaman beni şurada görüyorsunuz. Harika. Şimdi şunları siliyorum. Şunu da sildim. Şöyle şuraya çizgiyi çektim. Beni yazdıklarımı oradan sonrasını görüyorsunuz. Şimdi bak, ince bağırsak yazdım buraya. Tamam mı? Şöyle şurada hemen. Şimdi ince bağırsağı yazdım.
İnce bağırsakta ben en son besinlerin kimyasal sindirimini bitirdim. Daha sonra ince bağırsakta emilimi gerçekleştiren viluslar var. Tamam mı? İnce bağırsağın içerisinde bunlar. Bu viluslar emilimi gerçekleştiriyorlar. Emdiler maddeyi, glikozu emdiler. Şu an biz kanla taşınmaya bakacağız. Viluslar bu emilimi gerçekleştirirler. Kim emecekler? Glikozu emebilirler, <clears throat> galaktozu emebilirler, fruktozu emebilirler, amino asit emebilirler, B ve C vitaminleri olabilir ya da kısa yağ zincirleri olabilir ya da mineraller. Bu saydıklarımdan biri. Yani kanla taşınabilecek olanlar. Viluslar daha sonra bunları sevgili arkadaşlar kan kılcal damarlarına aktarırlar. Aktardı mı? Kan kılcal damarları bunu kapı toplar damara aktarırlar. Hatırlar mısınız bilmem. Demiştim ki kapı toplar damarının bir ucu ince bağırsakla bağlantılıdır. Bir ucu ise arkadaşlar nereyle? Karaciğerle bağlantılı. Yani kapı toplar damardan sonra bu besin maddelerinin geçişi nereye olacaktır? Karaciğere geçecektir. Karaciğere geçti. Karaciğerden sonra benim amacım nereye götürmek bunları? Dolaşıma katmak için kalbe ulaştırmam lazım. Karaciğerden sonra karaciğer, şöyle K harfi yapayım. Karaciğer toplarına geldi. Karaciğer toplarından sonra nereye gelecek? Alt ana toplar damarına gelecek. Alt ana toplar damarı da bunu kalbin sağ kulakçığı dediğimiz yere götürecek ve böylelikle transfer tamamlanmış olacak. Benim amacım zaten kalbe ulaştırmak değil miydi? Evet, kalbe ulaştırmaktı ve ulaştırdım. Glikoz da olsa, galaktoz da olsa, fruktoz da olsa, amino asit de olsa bu yöntemle mi gidecektim? Evet, bu yöntemle gidecektim. Şimdi aşağıdan bir çek edelim. Şu sayfayı silelim buradan. Şöyle geleyim. Şimdi çek edelim. Bakın. Diyor ki glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asit, su, B ve C vitaminleri, kısa yağ zincirleri. Ne oldu bakın? Viluslarla emildi ince bağırsakta. Sonra nereye aktarıldı? Kan kılcal damarlarına. Kan kılcal damarları nereye aktardı? Kapı toplar damara. Kapı toplar damar nereye aktardı? Karaciğere. Karaciğerden karaciğer topları, sonra alt ana toplar, sonra kalbin sağ kulakçığı ve böylece bitti. Bu besin maddelerinin geçişleri, yani damara geçişleri, kılcal kan damarlarına geçişlerinden bahsediyorum. Pasif taşımayla da olabilir, yani enerji harcanmaya da bilir. Aktif taşımayla olup kılcal damara geçişinde enerji harcanabilir. Bu tamamen maddenin yoğunluğuna bağlı olarak gerçekleşir. Ben bir de size şu şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bak şimdi hemen hızlıca bir çizeyim. Buraları hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi çizim bitti. Tabi buraları ben hızlandırmış bir şekilde ilerleyeceğim. Şimdi sırasıyla bakacağız. Öncelikle şuradan bir hatırlayacak olursam bak ben İnce bağırsakta kimyasal sindirimi bitirdim. Karbonhidrat, yağ, protein hiç fark etmez, bitirdim. Ve şu gördüğüm kan kılcalları sistemiyle taşıyacaksam içinde yağ dışında kısa yağ zincirleri hariç tabii işte amino asit, glikoz, fruktoz, galaktoz, BC vitaminlerini taşıyacağım. Daha sonra bak ince bağırsakta bu kimyasal sindirimi bitirdikten sonra benim emilim yapan yapı kimdi ince bağırsakta? Emilimlerle vilus ilgileniyordu. Vilus emilimi yapacak. Viluslar emilimi yaptıktan sonra kan kılcal damarlarına aktaracaklar. Yani aşağıdan yukarı doğru kalbin sağ kulakçığına doğru gelecek. Tamam mı? Şimdi burada gördüğünüz görselde ne yaptı? İnce bağırsakta kimyasal sindirim bitti. Kimyasal sindirim bittikten sonra emilimi kim yaptı? Vilus yaptı. Vilus kime aktardı? Kan kılcallarına. Sonra bakın kan kılcallarından sonra nereye geldi? Kapı toplar damarına geldi. Bak buradan yukarı doğru çıkıyor. Maviyle boyadım çünkü kapı toplar damarda kirli kan bulunur. Kapı toplar damardan bakın yukarıya doğru çıktı. Nereye geldim? Şu an karaciğerdeyim. Değil mi? Karaciğerde glikozdan fazlaysa depolanacak, fazla değilse çıkacak zaten. Bakın karaciğerden de çıkış yapması için çıkış damarını kullanması lazım. Kim o? Karaciğer toplar damarı. Şimdi karaciğere giriş yapan bir damar daha var. O da şurada. Bakın burada karaciğere kan getiren diğer damar. Ama bu damarın adı arkadaşlar karaciğer atar damarı. Tamam mı? Ben karaciğerden çıkıp kalbin sağ kulakçığına gelmek istiyorum. Karaciğer toplar damarındayım şu an. Karaciğer toplar damarından bakın nereye düştüm? Alt ana toplar damara düştüm. Tamam mı? Alt ana toplardan yukarı doğru çıkıyorum. Nereye gideceğim? Kalbin sağ kulakçığına gideceğim ve böylelikle kan kılcallarıyla olan serüvenim kalbin sağ kulakçığında son bulmuş olacak arkadaşlar. Tamam mı? Burası bu şekilde. Yani glikoz, galaktoz, fruktozun taşındığı kısım bu şekilde. Şimdi bir de lenf kılcallarının taşındığı kısım var. Tamam mı? Lenf kılcallarında ise biz yağların sindirimi sonucu oluşmuş yağ asitleri, gliserol bunları taşıyacağım. Tamam mı? Yağ asitleri ve gliserol emilir. Yani viluslar tarafından emilecek. Tekrar trigliserite yani yağa dönüştürülür. Ama bu yağ dönüştürülme işlemi şöyle. Etrafı lipoproteinle çevriliyor. O çevrilen maddeye biz şilomikron diyoruz. Bu şilomikronu taşıyorum ben. Tamam mı? Yağlar suda çözünemez fakat şilomikronlar suda çözünebilir. Suda çözünebilir hale de getirdim mi? Getirdim. Şimdi bir kere lenf kılcalları ile taşınan maddeler bir şilomikronlar, iki bu sefer adek vitaminleri. Neden? Çünkü adek vitaminleri yağda çözünebiliyorlar. Su ve mineraller neyle taşınacakmış? Lenf sistemindeki kılcallarla taşınacak. Bak şimdi başlıyoruz. 1. Şilomikronlar, adek vitaminleri, onun dışında su ve mineraller. Kimle emildi? Viluslarla emildi. Viluslarda emildikten sonra nereye aktarıldı bu sefer? Hangi kılcala? Lenf kılcal damarlarına. Lenf kılcal damarlarından sonra peke sarnıcına. Peke sarnıcı bunu göğüs lenf kanalına, sonra sol köprücük toplar damarı, sonra üst ana toplar, bakın sağ kulakçıkta bitti. Bunun bir kodlaması yok mu hocam? Tabii ki de var. Bak şimdi kodlama şu. Şimdi benim besin maddem neredeydi? İnce bağırsaktaydı. Doğru mu?
Ben emilimi kiminle yaptım? Viluslarla yaptım, değil mi? Viluslarla emilimi yaptıktan sonra bunu bu sefer hangi kılcala aktardım? Lenf kılcal damarına aktardım. Lenf kılcal damarından sonra bakın şimdi farklı kalemle yazayım hemen. Bakın Pegasus yazacağız. Reklam olmasın, tamam mı? Pegasus yazacağız. P'yi yazdım arkadaşlar, G'yi yazdım. A'yı yine küçük yazdım. S'yi yazdım. Sığacak inşallah. Sonra Ü'yü yazdım. Sonra diğer S'yi yazdım. Sığdımsı diyelim. Hatta şu yukarıyı biraz daha küçültürsek hepsi sığmış olur diye düşünüyorum. Şöyle burayı küçültelim. Tamam mı? Şöyle yaptım. Evet. Bunu da şöyle yukarı getirdim. Arkadaşlar arada Alya'nın ağlayan sesini duyabilirsiniz. Bunun için özür diliyorum sizden. Diş çıkarma serüveninde birazcık sancılı geçiyor. Şimdi bu kısma bakacak olursak bak Pegasus diye yazdım kodlamasını. Tamam mı? Şu aradaki sesli harfi E'yi ve aradaki şu A'yı sildim. Bakın lenf kılcalından önce peke sarnıcına gelecek. Peke sarnıcı bunu göğüs lenf kanalına aktaracak. Göğüs lenf kanalından sonra sol köprücük, şöyle yazalım. Toplar damarına gelecek. Topları yazayım şöyle. Sol köprücük toplardan üst ana toplara gelecek. Üst ana toplardan sağ kulakçığa gelecek ve böylece geçiş sonlanmış olacak. Daha doğrusu sağ kulakçığa gelmesiyle birlikte taşıma işlemi burada bitmiş olacak. Yani dolaşıma kat. Burada sizin bilmeniz gereken kısımlara geliyorum. 1. Şu gördüğünüz sol köprücük toplarının olduğu kısım var ya. Normalde şurada lenf sisteminde. Tamam mı? Şurada lenf sisteminde taşınıyor. Sol köprücük toplar damarına geldiği yerde, yani şurası ilk kez lenfle taşınan maddelerin dolaşım sistemine katıldığı yerdir. Sol köprücük toplar damarına geldiği yer ilk kez normal dolaşım sistemine katıldığı yerdir. Yani kanla taşınmaya katıldığı yerdir. Onun öncesindeki lenf kılcalı, peke sarnıcı ve göğüs lenf kanalının olduğu bu kısma ben bakacak olursam burası lenf sistemiyle taşındığı kısım. Sonrasında artık kanla taşınma kısmı arkadaşlar. İlk kez dolaşıma katılıyor. Sonra üst ana toplar damara geliyor. Bakın sağ kulakçığa geldi. Sağ kulakçığa geldiğinde ise burada ilk kez olarak arkadaşlar hem lenfle taşınan maddeler hem de kan kılcal damarlarıyla taşınan maddelerin ilk kez karşılaştığı yerde sağ kulakçığın olduğu kısımdır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şilomikronlar egzositozla lenf kılcallarından kan damarlarına verilir. Bizim normal işte bu glikoz, amino asitler pasif ya da aktif taşımayla veriliyordu. Şimdi sindirim sistemine ait bazı rahatsızlıklara bakacağız sevgili arkadaşlar ve dersi burada bitireceğiz. Reflü, Reflü, hemoroid, gastrit, kabızlık, ülser ve ishal olmak üzere birkaç tane hastalığımız var. Şimdi reflüyle başlayalım. Bakın mide içeriğindeki besinin tekrar yemek borusuna kaçmasıdır. Neden kaçıyor peki mide içindeki besin? Bakın şimdi sfinkter kapalı. Şurada gördüğünüz kısımda kapalı. Tamam mı? Sonrasında bu sfinkterin kapanma sorunu, yani açık kalacak. Tamam mı? O mide ağzı dediğimiz o kardiyanın olduğu kısım açık kaldığında reflüde bakın normalde midenin bakın bu kapağı gelse bile kapak kapalı olduğu için besin geri dönüyor içeriye. Tamam mı? Ama burada bakın ne oluyor? Kapalı olmadığı için buradan geri kaçma gerçekleşiyor. İşte biz buna reflü diyoruz. 2. Gastrit. Mide iç duvarında bulunan mukoza tabakasının iltihaplanmasıyla meydana gelen sindirim sistemine ait bir hastalık arkadaşlar. Sonrasında ülser, Helikobakter tamamen başka bir bakteriye bağlı olarak Helicobacter pylori dediğimiz bakteri ülserin en büyük etkenidir. Mide sıvılarının etkisiyle mukoza tabakasında oluşan yaraya ülser adını veriyoruz. Mukozanın iltihaplanması gastrit, bir yara meydana gelmesi ise ülser. Hemoroid anüs bölgesinde toplar damarlara baskı olmasıdır ve kalın bağırsağın çıkışıyla alakalı bir sıkıntı arkadaşlar. Genellikle ameliyatla düzeltildiği söyleniyor ama ameliyatla sonuç alınamaya da biliyormuş. Bilmiyorum. Kabızlık bağırsak hareketlerinin azalmasıyla dışkılama sıklığının azalmasıdır. İşte su tüketmemek, sıvı tüketmemek ya da sürekli katı besinlerle beslenmek ki bir süre sonra kabızlıktan kaynaklı hemoroid de meydana gelebiliyor. İshal bağırsak hareketlerinin artmasıyla dışkılama sıklığının artması ve sulu dışkılama olarak ishalde karşımıza çıkıyor. Burada bu bitiriyoruz arkadaşlar. Sindirim sistemimiz bitti. O muazzam kitabımız, Orta Doğu Balkanların en iyi kitabı olan şu kitap görüyorsunuz arkadaşlar. Konu anlatımının gerçekleştirdiğim kitap burası. Tabii PDF'i de ekliyorum. Almak isteyen linkten alır, almak isteyen canı sağ olsun ama abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizin de olduğu gibi benim de bir hayalim var ve hayalim için bu masadayım. Siz de hayaliniz için bu masada beni dinliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, biyosentezde kalın. Allah'ını seviyorsanız abone olmayı unutmayın.